Merhaba, Cenevre'de sekiz yıldan uzun süredir yaşayan bir yabancı ülkenin vatandaşı mısınız? O halde yirmi üç Mart ve on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihlerinde yapılacak belediye seçimlerinde oy kullanabilirsiniz. Bu önemli çünkü dünyanın her yerinde yabancıların hakları, sağlıklı bir çevre hakkı ve eşitlik tehdit altında. Ben bir Yeşiller üyesiyim ve bu partiyle şimdiden adaletli ve duyarlı bir toplum için çalışıyoruz. Uygun fiyatlı konutlar savunuyoruz. Herkesin eğitim, sağlık, kültür ve spora erişimi için mücadele ediyoruz. Irkçılığa ve her türlü ayrımcılığa karşı mücadele ediyoruz. Yeşiller Partisi olarak çevremizi korumaya büyük önem veriyoruz. Toplu taşıma, bisiklet ve yaya ulaşımı kolaylaştırarak, mahallelerimizde daha fazla yeşil alan yaratarak, kentsel ısı adalara karşı mücadele ederek ve yerel gıdayı daha uygun fiyatlı hale getirerek. Peş peşe gelen krizlere karşı pes etmemeliyiz. Dayanışmayı güçlendirelim ve yaşamın güzel olduğu bir şehir için seslerimizi birleştirelim. yirmi üç Mart iki bin yirmi beşte Cenevre kentinde Yeşillere oy verin ve geleceğimizi birlikte şekillendirmeye yardımcı olun.